Güzel bir istek var. Bu türkü de benim bu sanatı bana öğreten ustamın eseri. Kars'ımız kozmopolit bir şehir. Yani bünyesinde birçok etnik kökeni barındırır ama etnik ayrımcılıkla gündeme gelmeyen tek vilayet. O yüzden Karslı olmakla her zaman gurur duymuşum. Dünyaya 1000 defa gelsem yine 1000 defa Kars'ta doğmayı tercih ederim. Ustam bir programa, böyle bir programa geldiğinde Iğdır Belediye Başkanı der ki: "Aşık, Türkiye genelindeki lisanları sayar mısın?" Ustam diyor ki: "Değerli başkanım, Türkiye büyük, büyük bir memleket, büyük bir ülke. Ben Türkiye'nin tamamını sayamam ama Kars da küçük Türkiye demek. Ben Kars'taki lehçeleri saysam yeter mi?" Tamam. Elbette der, fikir birliğine varırlar. Usta sazı sinesine basar. Bakalım ne söyler? Vekaleten ben söyleyeyim. Mehmet Büyüktaş değerli kameramanımızın dostlara armağanı olsun bu türkümüz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bakalım neler söylenmiş. Her taraf bilir ki bize Türk derler, koşun çeker her bir yana alırız. Allah Allah dese kahraman erler ilk hamlede Türkistan alırız. Başta komutanlar emir verirse, kahraman askerler gelirse herse, kahpe düşman ne kuvvetin varsa kudretiyle ilk o yan alırız. Belediye başkanı bakar ki aşık iki dörtlük söyledi ama hiçbir lisandan bahis yok. Aşık, lisanları say. Başkanım, sen izin verdin, ben izin vermedim. Bir de ben izin vereyim der. Bakalım nasıl izin verecek aşık. Biz Türküz, bizimle girmen yarışa, yarış edemezsiz tah baştan başa. Her vatandaş öz lisanın danışa, biz erliği kavga günü alırız. Koçaklamaya anam ölsün, Haşlı yeğen yerliden başlayırıq. Eğer ki yerliyse der gelin hele olayım, meluna verek velvele. Baştaki domuzu düşürek ele, damarından kızıl kan alırız. Kara papağısa der ki yoldan saparam, gör başına ne kıyamet koparam. Soyup da gönlüne saman teperem, bildirgenden şirin can alırız.
Eğer ki Şia ise der gelirim ya da edesiz sallık ihtişama feryada, ne bilər imamlar yetse imdada, destu xəttən xoş ferman alırız. Eğer Türkmen ise der ne edip ola, gene akıllanıp gelmeyin yola, çağırak Ali imdada gele, Zülfikar'la intikam alırız. Değerli dostlar, yazın günü yağmur yağar, onun peşine kızgın bir güneş, onun peşine de allı yeşilli ebem kuşağı yani gök kuşağı çıkar ya, işte gök kuşağı burada çıkar ki bakalım Kürt ne söyleyecek. Eğer ki Kürt ise der verim ehlime, hele bir rebe mehtem bidirin, şura hildin koy kevana bibirin, ma gepille biz okun alırız. Gele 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 balayım. Aşık İlhamiyem bacan ırkımız birdir. Biz Türküz, göğsümüz çelik siperdir. Al bayrak altından eller adımız vardır. Türklükle bu ünvanı alırız. Eller alırız, balan alırız.